Selam arkadaşlar. Bugün Güno'yla düğüne gidiyoruz. Mahalle düğünü. <laughs> Güneş, bebeğini de mi düğüne götürüyorsun?
Hayır. Bebek sonra aşağı sonra zaman.
Bebek yok de.
Ne? Hani bebeğin saçları nasıl yapmışsın bir bakalım. Göster bize. Hani bakayım, bana doğru çevir. Bakayım, tokalarını göremiyoruz. Önünü çevir bana doğru. Wow, hayatımda gördüğüm en tarz saç. Sinikler gibi olmuş Güneş. Oo, atlı toka takmışsın, çok güzel.
Bebek sabah sabah olsa sabah.
Ama bebeği niye giydirmedin, üşümüyor mu?
Ben sana.
Hmm. Tamam. Burası da belediye. Bu yukarısı çarşı, yukarı taraf. Burada bir düğün var. Şimdi biz bakmaya gidiyoruz.
Aşağı sonra sonra.
Ne aşkım?
Aşağı sonra yapma.
Hmm.
Bak.
Kadın erkek ayrı da.
Aa.
Bak kırmızı şey sermişler yere.
Kına gecesi.
Halı sermişler kırmızı.
Evet, düğün yerine geldik. Evet arkadaşlar, şu an yemek yeme saati olduğu için düğün kısmında geleceğiz. Evet, düğün alanından çıktık. Düğün başlayınca gideceğiz. Burası da çarşı. Bu üst sokak komple çarşı oluyor. Burası belediye. Buradan otobüsler kalkıyor. Yukarıda tüm marketler var. Migros, Şok, Bim. Bim şurada hatta. Ah, burası da genelde ekmek aldığımız fırın. İleride de var. Ekmeği çok güzel yapıyorlar bu arada. Hah. Bu arada düğüne gitsek kesinlikle yemek için davet ederlerdi. O yüzden kıyıdan kıyıdan gittik. Buradakiler çok misafirperver o konuda. Ay. Şimdi Güneş'i biraz parka götürelim. Şurası da Bim. Bunlar oto yıkamacı falan herhalde, bilmiyorum. Güneş, nereye geldik annem? Heh.
Demiş.
Ne?
Sen büyük demiş.
Evet.
Beş canımızı demiş.
Parka geldik. Park dediğimizde rehabilitasyon merkezinin parkı. Millet bahçesinde var büyük park. Ara sokaklarda ufak parklar var. Ay, en azından park var. He.
Biraz küçülsün, güneşe verir onlara.
Babası oradan.
Yavaş in baba.
Tamam hadi değil.
Baba sen de.
Sen de bin diyor.
Ne?
Ne sen git gel yürü.
Merhaba.
Hadi kay Güneş. Hadi kay. Hadi.
Kay şimdi kay kay kay. Hoppa.
Kız yavaş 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 yavaş.
Kay.
Kaymayacak, tam kaymayacak. Beline ittirme, kaymayacak.
Niye kaymıyorsun? Haydi beraber kayalım. Hayır.
O ortadan kayılması hayır.
Oo.
Ağzın burnun kırılır. İnsan gibi kay.
Hayır. Hayır buraya.
Güneş.
Çek burası kırılır. Senin çenen kayır.
Düzgün kay. Hadi.
Aa, Allah. Allah. Yuyun boyu.
Evet, o ne?
Yıldız boyu.
Yıldız balığı.
Uyuyor.
Ay yavaş.
Uyuyor.
Köpek balığı.
Evet. Küçük boyu.
O?
Yıldız. Babası. Abisi. Dişik. Hayır.
O da balon balığı. Güneş şu duvara doğru dayan bakalım, fotoğrafını çekeyim. Bana doğru dön. Dön bana doğru. Hayır hayır, bana doğru önünü dön. Önünü dön, fotoğraf çekeceğim. Tamam, çok güzel oldu. Bu balık neydi Güneş?
Büyük. Bakıyor.
Bu balık neydi? Bu balık.
Anne bak.
O ne?
Büyük.
Kılıç balığı o da.
Evet.
Evet.
Büyük. Kız.
Bu neydi?
Büyük. Büyük. O büyük.
Balon balığı.
Evet, büyük büyük.
Bu?
Bu değil. O büyük.
O deniz atı. Deniz atı.
O büyük.
O da balık. Bu üstteki neydi bu?
O abucu
Abi de bu değil, ahtapot. <laughs> Bu balina.
Evet.
Hı?
Evet.
Evet. Bunlar da yosun.
Evet. Oyun.
Yosun.
Evet, yürüyor.
Bu da tatlı kızım. Bu da tatlı kızım ısıracağım.
Anne abi.
Hadi seksek oynayalım, yürü. Yürü seksek oynayalım.
Evet.
Koş.
Seksen oyun.
Koş. Yavaş.
Seksen.
Seksek. Anne nasıl oynuyorsun seksek? Aa, aa, aa. Güneş harika oynuyorsun anneciğim. Hadi gel kaydıraktan kay. Hadi gel. Yukarı çıkma anneciğim, üstünü çamurlayacağım. Bak kayıyorlar. Hadi gidelim.
Anne.
Yavaş.
Anne.
Hı.
Oradan çıkayım.
Hı.
Yürüyecek. Baba. Sen biraz.
Babası. Babası yorulmuş.
Baba sen gel. Baba sen gel. Sen gel baba.
Ne oldu?
Oradan hayır.
Ama oraya girme bak oturan içine.
Sen gel diyor.
Baba sen gel oradan. Sen otursun. Baba sen orada orada.
He?
Baba. Bebek bebek bebek.
He, bizi buraya getirdin. Şimdi kendin çıkacaksın. Yavaş inen bak merdivenden. Yavaş.
Yavaş elimi tut istersen.
Yavaş, o inebiliyor. İki iki zıplamak yok sakın.
Elimi tutacak mısın?
Seksek oynayacak. Apı tapıtı diyor. <laughs> Ahtapotı apı tapıtı diyor. Güneş, o ellerini açan hayvanın adı neydi? Evet, şimdi parktan çıktık. Düğüne geldik. Şöyle. Düğün alanındayız. Şu anda hala yemek yeniyor. Güneş oynayacak mı?
Oradan.
Bebeğin de oynayacak mı?
Bebek kuşlar.
Evet, düğün başladı. Hadi Güneş, halay çek. Hadi. <laughs> Ayaklarını yap böyle. Böyle böyle.
Biryara xêr hatina mêvana xwe sameta govendê ji bo xatira bû kizavay van mezelê tava her bijî ve tînavê me tî başa kere xêr hatî ser çavarê. Her bijî mavî asas gele xêr hatî ji wanê heta lê
Halay çekeceğim mi? Evet, şimdi düğünden çıktık. Eve doğru gidiyoruz. Gerçekten buranın halkı çok misafirperver. Direkt bizi düğünün kenarında yabancı olarak bildikleri için direkt düğünün içine davet edip yemek ikram ettiler, çay ikram ettiler. Oynamayı teklif ettiler. Ama hava çok soğuk. Normalde ben oynardım. Güneş de çok sever halayı. O yüzden gidiyoruz. Ay, düğünler genel olarak burada çok eğlenceli ve gerçekten yabancı birisini gördükleri zaman direkt karnını doyurmadan salmıyorlar mesela. İlla gelip selam veriyorlar. Bizim oralarda yok yani. Açıkçası değil mi Güno? Eğlendin mi Güneş? Üşüdün bence sen.
Soğuk.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş eve yaklaştık. Bizi takip edip abone olmayı unutmayın. Güneş bay bay yapsana. İnşallah havalar biraz daha ısınınca farklı düğünleri size daha detaylı göstereceğim. İyi akşamlar.